Evet arkadaşlar, KardolarCK kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile maçı yapıyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Seni döverim bak.
Dur orada.
Bana niye iki atıyorsun ya?
Elma.
Ya <laughs> ben seni sanalda bağır.
Bana bak.
Sanalda bağırıyorum.
Bana sakın bıçak çekme. Bıçak çekiyor bir de bana ya, elma atıyoruz diye. Elma atan adama bıçak mı çekilir?
<laughs> İşte normalde yapamıyorum ya, ondan sanalda bağırıyorum.
Aynen. Beni takip ediyorsun değil mi? Aynen.
Ben şimdi hiçbir şey dokunmuyorum ben şu an. Aha, açıla açıla gidiyor.
Evet. Selamünaleyküm oldu.
Nerede uzak bir yer var, oraya atladım ya.
Aşkım şimdi kalabalığa atlasam anında öleceğiz. Ya da öleceksin yani.
Sağ ol ya. Gerçekten sağ ol ya.
Allah razı olsun ya. Allah.
Evet. İnsan ölüyor mu, görünüyor mu, görünüyor mu?
Hadi gidelim dostlar, dostlar. Hı. İki tane ev var. Buradan da silah çıkmaz.
Sen evi nerede gördün ya?
De şurada aşağıda. Seni evin üstüne bıraktım. Hemen gir silahlarına.
Ha, ben yemin ediyorum.
Yan eve gidiyorum ben. Ya bıktım şu tekli tabancadan, verme artık şunu. Her atladığım yerde tekli tabanca var ya. Bir tane adam akıllı silah.
Sırt çantası aldım. Ne yapacaksan artık.
Lazım o.
Ben bir şey bıraktım. Orada. Bir tabanca buldum. Başka bir şey kalmadı. Aa, yanlışlıkla onu da nasıl koydum, atladım.
Bak solla hareket ettirirken sağla, mesela şunu hareket ettiriyorsun ya.
Hı.
Bunda da ateş edebilirsin. Onunla ateş edince böyle şey yapabiliyorsun yani.
Hakim. Ha.
Ya millet ne silahlar bulmuş ya.
Buldun mu aşkım silahını? Yan evlere gideceğiz.
Ya.
Zaten sana işine yarayanları sarı olarak gösteriyor.
Evet.
Dimdik git.
Böyle mi de?
Gel gel böyle beni takip et arkaya doğru.
Böyle. Bu eve baktın mı?
Biraz daha hızlı öne doğru ittir şeyi. Şunu.
Neyi yıktıracağım?
Öne doğru biraz da bunu bunu. Onu değil şunu. Heh, daha hızlı koşuyor öyle.
Hmm. Buralarda bir şeyler var mıdır? Bakan mı?
Biri var galiba. Bana mı öyle geliyor? İlk eve girsen.
Bilmiyorum değil mi?
Uf, götüm uyuştu. Allah.
Var.
Biri var. Gel şimdi bunların yanına. Onun üstüne git, parlayan yeşil şeyin üstüne.
Ne? Gideceğim. Bunu da sen mi?
Şurada kutu işareti var, ona tıkla. Silahlarını al.
Tamam. Neredesin şimdi?
Yanındayım ben senin. Hadi evlere gir. Yine. Bak şurada kutu kola falan var. Onlar canını falan fulluyor.
Nerede kutu kola?
Şurada var ya bak şu. Onu tıklıyorsun, kolayı için. Canın fulleniyor.
Burada bir şey yok. Sen içeridesin. Var mı bir şey?
Aynen. Gel. Var var. Şu silah yok, silahın yoksa onu aldın mı sen?
Ben silahım var, adamdan aldım ben silah.
Dur gel, sana mermi atacağım. Dur yanıma gel.
Neredesin?
Buradayım.
Yani attın mı? Aldım.
Al bakalım.
Ya, thank you baby.
Ne demek? Sonra mermisini paylaşmıyor değil mi?
Tabii ki de yapacağım.
<laughs> Yok efendim, bana mermi kalmıyor. Hepsini sen alıyorsun.
Hayatım şöyle çevreye bakınıyorum da. Onu bunu geç.
Gel gel aşkım, sen şeylerini al. Biri var galiba.
Ne ya?
Kime vuruyorsun lan sen göt? Hayırdır? Al itemlerini al, al hepsini al.
Aşkım kıyafet de varmış. Hepsini aldım valla.
İyi yapmışsın. Gel aşağı doğru şimdi şu evlere girelim.
<clears throat> Enerji. Bu ne? Valla ben bir şey daha aldım.
Bir tane daha, ha, iç onu.
İşte.
Canını arttırıyor onlar.
Neredesin? Göremiyorum.
Evin içindeyim.
Senin ne işin var evin içinde ya?
Aa manyak bot.
Sen mi sıktın?
Benim benim. Yanlışlıkla.
Tam bir arkadaki gel şimdi, şurada araba mı var lan?
Ya sen nasıl görüyorsun ya? Onlar belki de o arabadan gel geldiler olabilir mi?
Olabilir. Bu neymiş, ona bakalım bakalım.
yirmi düşman daha öldürmüş. Binemem.
He, alışveriş yapıyoruz buradan.
Biniyoruz mu?
Aa, buna binilmiyor. Buna tıklayacağım böyle bak. Mesela neyin eksik?
Şunlar mı?
Al. Bir de şuna tıkla, şimdi mermiyi yenilesin. Hadi gel şurada araba bulalım.
Ha diyorsun ki arada onun şeyi. Aşkım birisi nerede o?
Lan açılmıyor skor.
Ben hiç öldürmüyorum galiba.
Sıktın sıktın sen de.
Oh maşallah. Sana da bırakayım mı?
Yok yok Allah.
<laughs> Sen gariban.
Gel benimle. Araba bulmamız lazım yoksa kaçamayacağız buradan.
Nereden ateş ediyor? Nerede?
O bir, bir şeyler aldık ya, o arabanın orada.
Ya. Hı. Görünüyor mu?
Arabanın arkasına kaçtı. Böyle. Gel gidelim şunun yanına. Arkadaşı vardır kesin onun. Hop öldü ikisi de.
Sen nerede görüyorsun adamcağızım o?
Sen onların yanına git, loot'unu al onların. Araba getiriyorum ben. Biz profesyonel olmuşuz aşkım artık.
Ay küçücük görüyorsun o adamları. Nasıl görüyorsun? Benim gözler görmüyor. Vallahi billahi bak.
Eyvah. Heh, motor buldum bir tane. Aşkım bunlar bizim için çıtır çerez. Ben mesela şeylerle oynuyorum aşkım. Mesela onlar dört kişi bir takım, ben tek kişi. Öyle oynuyorum ben hep. Sürekli.
Hmm, Aa.
Dur bakalım şunlara ben de bakayım da.
Sana bir şey bırakmışım mı?
E işte. Biraz kalmış bir şeyler.
Hop düştüm. Hadi sen sür. Bitti mi? Sen sür. Ben bineceğim.
Tamam. Bir bak.
Birazcık kastı gibi hissettim.
Zaten ekstra ayak sesi duyuyorsun. Çıtır çıtır. Onu duyunca bir
Ay benim aşkım ben.
ya aşkım ya.
<laughs> Benim
Sana fazladan mermi alayım. Sana vereyim şunu.
araba geliyor.
Aha biri var. Öldürdüm birini. Çok açığa çıkma.
Açığa çıkmıyorum da görmek istiyorum ben de. <laughs> Vur, vurursam.
Al şunu gel.
Ay ne ara geldin sen? <laughs> Nerede? Ne yaptın?
Gel yanıma.
Ya at bakalım.
Mermi attım al. Yeşili.
Aldım.
Bak şu taşın arkasında. Gördün mü?
Sen nereden görüyorsun onu ya?
Bir daha var.
Buralarda mı?
Karşı evde. Gözükme çok da. Neredesin lan adam? Vay anasının.
Ben de senden destek oluyorum arkadan, fark ettin mi?
Aşkım şurada sağda biri var bak ağacın orada. Öldürdüm.
Ya sen öldürdükten sonra bana seslenmenin ne anlamı var?
Ama söylüyorum sonuçta.
Görmüyorum. Bak bir tane de sen oradan öldürmüşsün.
Motorlu biri mi geldi buraya?
Evet geldi diyorum ya sana. Duydun değil mi?
Sen beni kolla yukarıdan. Bir bakayım.
Seni görüyorum.
Beni gör. Aha sağda biri var.
Göreyim deme.
Gözükme çok ona.
Aa,
Ölme.
ölmedi de.
Tamam.
Gidiyor. Ben nasıl yakınlaştırdım mı?
Dur. Aa ben de ya.
Helal sana be.
<laughs> Ama var ya mermi çok. on beş tane falan var.
Ölüyor.
Var mı onlarda?
Bak şu işaret attım karşıda.
Dürbün? Dur. Sil. Hı.
Ağacın arkasına bak.
Dur aşkım.
Şurada.
Al. Beni buradan çıkarma.
Öldürdüm. Gel yanıma.
Neredesin?
Aşağıdayım bak. Aşağı gel. Aşağı aşağı aşağı.
Geliyorum geliyorum.
Gel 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 hemen.
Aşkım on iki tane mermim var. Başka yok.
O gazoz iç. Gel yanıma, aşağıdayım aşkım artık. Aşağı tarafta sağdayım, sağ sağ.
Gazoz işte.
Sağa doğru dön. Dön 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 sağa doğru.
Şurada adamın var mı?
Gel bana doğru gel, orada öleceksin.
Geleceğim ya.
Aşkım alan geldi. Bomba atılıyor oraya, gel. Çabuk gel yanıma.
Neredesin?
Aşağıdayım. Yavrucuğum geri dön sağa doğru. Dön dön dön. Dön sağa dön. Sağa dön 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 dön. Heh. Oradayım. Çabuk hemen alacaklarını al. Evin içine girmemiz lazım. Gel çabuk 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 çabuk. Biri geldi.
Ama başka bir şey olmasın. Nerede?
Ağacın arkasında. Öldürdüm.
Ben bilmiyorum ki. Gerçekten yani. Helal olsun sana.
on üç kilo oldu aşkım benim.
Ben bir tane vurdum ya, ben artık rahat uyku çekerim <laughs> yemin ediyorum sana bak.
E senle beraber on dört oldu işte bizim. Çok uzağa gitme, gel bu tarafa doğru.
Evin yakınındayım.
Aynen. Şimdi gel arabaya bin.
Gelirim.
Gidelim buradan artık.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Benim bunları
Tamam, tıkla üstüne, iç kullan. Bak şuna, şuna tıklıyorsun, bunları değiştiriyorsun.
sen
Bak gazoza tıkla. İç onunla.
bunları mermiyi mi dolduruyor?
Hayır, canını dolduruyor onlar.
Canım full zaten.
Canın şu aşağıda. Ama yine de iç onu.
Ben mermi diyorum sana, başka bir şey değil. on iki tane mermi yok ama. Pardon.
Tıkla şuna. Gel şimdi sana mermi alalım gel. Şu adamın üstünde vardı.
Vazgeçtim.
İn hemen şunlardan al mermi. İn.
Ay ne yapıyorum ben?
Hemen yanda sağa dön.
Nerede?
Heh, şu yeşil olan. Tıkla şeyini şuna.
Yok.
İndir aşağı doğru.
Almıyorum. Yer yok. Yer gördük gördük. Sen de
Şurada çanta işareti var, görüyor musun bak? Çanta işareti. Sol altta. Solda. Ona tıklayacaksın, üstünde çarpar. Şunları bak, işe yaramayanları atacaksın üstüne.
Ne yapacağım? Bırak. Aşkım.
Burada birileri var mı diye bakacağız.
Bu karşıdaki insan sandım, yemin ediyorum.
Motor motoru.
Yok ben insan ya.
İn arabadan. Al şunu.
Neyi alacağım?
Al.
Evet. Ne veriyorsun?
Bana yanıma doğru gel. Yaklaş yanıma.
Yani.
Heh. Tıkla şu çantana. Aşağı doğru in. Bak hep gereksiz şeyler üstünde. Şunu da at. Şu silahı da at. Tamam. <laughs> Şimdi buradan birilerine bakacağız. Kimse geliyor mu gelmiyor mu diye.
Çok alanı da gidemeyiz zaten ya.
Evet. Aha bak şurada.
Nerede? Elinde şey mi var?
Ne?
Dürbün mü var?
Evet.
Kardeşim ben dürbün mürbün yok. Ben nerede göreceğim gariban?
Hadi be ya.
Heh, şimdi gördüm ama.
Öldü be. Şurada bir tane daha vardı bak. Şu, bayağı ileride ama o.
iki yüz seksen üç kilometre.
Şunu öldürelim de biz. Arkadaşının yanına gidecek o.
Ama hayatım sende ne var, bende ne var?
Hı.
Ben yakın vuruş insanı yani, yapacak bir şey yok.
Aynen. Sen beni koruyacaksın.
Ben seni korurum. Ağızlarını <laughs> bunları kırarım ondan.
<laughs>
Sen çekil bakayım oradan diye.
Sen kimi sevgilisine vuruyorsun lan? He diye. Şarjör değiştireyim ben.
Benim full ikisi. <clears throat> Ama aşkım bu taraflarda yok yani.
Şuraya bir tane adam kaçtı. Şu taraflara.
Dur bakalım.
Şu sarı nokta gözüken adam olabilir mi? Yani şurada bak ben iki yüz kırk altı metre yazıyor.
Hangisi? Ha, o benim işaretlediklerim işte. Onlar.
Ha o. Orada yani adam.
Ben öyle tıkladığımda sana adamın yerini gösteriyorum. Gel binelim. Çıkmayacak bu.
Gel dedim birazcık. Ne yapalım? Binen birazcık giden mi?
Hadi bin bakalım.
Olmayacak yani böyle. Ya öleceğiz.
Ölmeyeceğiz. Ölmek yok.
Ya hello ya meyman <laughs> diyorlar ya. Çok yaklaşma.
Biz profesyoneliz, ölmeyiz.
Sen profesyonelsin. Ben acemi.
O adamı nerede öldürdük biz? Burada. Şöyle arabanın arkasından hemen. Gel gel, bir sürü şey var bunlar. Bak.
Bak kendisi otomatik oldu.
Şununla değiştir şunu. O silah daha iyi.
Ha.
Öteki otomatik değil. Gel bin hemen.
Şu. Tamam biliyorum. Sarmış aşkım.
Evet. Ne oldu? O siktir. Dur motoru alıp geliyorum. Benzin bitti.
İyi mi?
Ne istiyorsan fark etmez. Ay sokayım ya. Gazoz var ya, gazoz iç hemen. Seri seri aç. Full onu iki kere iç onunla. Ben de içeceğim şimdi. Yoksa öleceğiz kesin.
Hmm,
Yolda dur sen, geliyorum ben. Aldım.
Benim oyun dışı gel geliyor. Arabanın
Nereye gittin sen?
aşkım şey zehirlenmiyorum diye bakıyorum da.
O zehri her türlü alacaksın. Güzel.
<clears throat> Sen nerelerde?
Nerelere soktun beni?
<laughs>
Gel gel, öleceğiz. Hadi çabuk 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 çabuk.
Ölmeyiz. Ben var ya kendim oynadığım alanlarda hiç zehir almıyordum.
Eyvah.
Ben niye zehir alıyorum? Sanki ben <laughs> seni sürüklüyormuşum gibi oldu yemin ediyorum.
<laughs> E, gösteriyor mesela ondan. Görebiliriz.
Ama
Şuradan cam bas bak, kit var ya orada. Ona tıkla. Kullanamıyor muyum?
bakıyorum
Basma, tamam, boş ver. Yetiştik yetiştik. <clears throat> Çok kişi var galiba burada ya.
Bak çok güzel sesler duyuyorum. Hı? Aşkım burada.
Aşkım ölürüz. Şu anda ölürüz yani. Kayanın arkasına geçiyorum, canını toparla, tamam mı?
Bas bas can bas. Boş ver şimdi arabayı. Nereye gitti o? Tepeye mi çıktı? Sağa doğru mu gitti?
Bir tane de içecek içiyorum.
İç iç. Hemen iç.
Hadi bir tane daha içeyim. Fullendim aşkım ben.
Gel bana doğru. Yürüyerek mi gidelim, motorla mı gidelim?
Binen motora ya.
Gel. Burada ineceğiz ama. Adam burada inmiş kesin. Gel benim yanıma doğru. Sağa doğru gel. Sağa sağa. Dön sağa. Aşkım ha.
Ha.
Gel şimdi. Adam avlayacağız. Orada çatışıyorlar. Bak şurada. Hop.
Öldürdüm. Tekte mi öldürdüm?
Evet.
Başka nerede var? İşaretleyebiliyor muyum ben?
Yok aşkım.
Yanında mı?
O adamı çekmeye çalışıyorum da.
Aha geliyor bir tane daha şerefsiz.
Nerede?
Aşkım evin bahçesinin arkasında.
Arkadaşı o. Arkadaşı o.
Aha bir, bir tane biri iniyor.
Arkadan biri geliyor galiba motor arabayla.
O doğru. Aha bahçeden dışarı çıktı.
Gel çok bakma. Çok bakma oraya. Nerede? İndirdim onu.
Ya.
Helalin var be.
Ya ben sana söylüyorum en azından bak aşkım. Ama hepsi orada toplaşmış.
Çok kişi var mı da orada baktın mı?
Var ya bak gözlerim şaşı olmuş. Ben sana öyle söyleyeyim sana.
Biri var.
Bir
Aşkım çok çıkma, çok çıkma, çok çıkma.
İndim aşağı. Aha, arkadan geliyor.
Arkadan nereden sıkıyorsun be kardeşim sen?
Şurada kayaların arkasında hemen, tamam mı?
Sen ona bak. Ben buna bakıyorum.
Ya dürbün gibi bir şey olsa böyle yakınlaştırabileceğim.
Gel şuna doğru. Sen arkaya bak, o tarafa doğru, şunu indireyim ben geleyim. Bir saattir sıkıp duruyorsun oradan boş boş. Sen mi öldürdün?
Hayır. Neredesin ki sen?
Yanına geliyorum şimdi.
Ben kayada oynarken ben seni bekledim.
Tamam.
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Ama orada bir şey kalmadı.
Buradaki adam ne oldu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ne yapalım, motorla birini... Aha! Aşkım gel.
Mermim bitti.
Ben şöyle
Birini indirdim.
biri de kaldı.
Ötekisini de kafadan vurdum bir tane.
Benimkisi sallanıyor biliyor musun şey yaptığında? Ondan.
Canın can basa.
Aha, kafasını gösterdi. Oh.
Mermi bitecek zamanı buldu ya. Allah Allah.
Ha, toz duman bilmem bir şey yaptı.
Sen kendine can bas, geriye gel bana doğru.
Babam, babam biraz şey yapıyor da.
Buradan da biri ateş ediyor. Hadi bak.
O bana basamıyor, sen bana basamıyor. Nasıl olacak bu iş? Ama tek otomatik değil, tek.
Aşkım öleceğim.
Ölmeyeceğim aşkım, bana yaklaşmadı bile.
Geber pezevenk. <laughs> Gel. <laughs>
Ya vallahi billahi.
Vallahi çok iyi ya. Helal.
Ölmeden hallettik ya.
<laughs> yirmi kilo olduk ha. Sen de bir tane aldın, ben de yirmi bir. Bak ne yerleştireceğim şimdi.
Zafer dansı yapalım hadi.
<laughs> Ya ben çıktım. Bakalım şimdi istatistiklere.
Nasıl çıkıyor?
Üstten şuna tıklayacağım. Şuna. Bak geç. <laughs> Aynen.
Bak şimdi. yirmi kill. Bir tane asist yapmışım. Senin vurduğunu ben öldürmüşüm ama kill ama kill'i sen almışsın.
Aferin ya, insan bir bana bırakır.
Kaç hasar vermişim? iki bin altı yüz altmış iki hasar. Sen? İyi. Hadi bakalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.